Ve mâ nursilul murselîne illâ mübeşşirîn ve münzirin. Biz Resulleri niye göndeririz? Müjdeci göndeririz, uyarıcı, korkutucu göndeririz. O zaman demek ki Resuller gönderilir, ibadetlerin karşısında insana cennetle, mükafatla müjde ederler. Resuller göndeririz, Allah-u Teala isyanların karşısında onları uyarır, korkuturlar. Ha, isyan ederseniz bela gelir. Ne Allah-u Zülcelal yalan söyleyip ne de Resuller. Eğer <clears throat> Resuller bir taraftan Allah'ın emirlerini tebliğ ediyorlar, emri işleyenlere mükafat vaat ediyorlar. Emirlerini yerine götürme, götürmeyince, yasaklarını terk etmeyince insanlık, o zaman peygamberlerin gönderilmesindeki fayda ne? O ki Allah'ın yasaklarını bize tebliğ edip yasakları terk etmeyi, terk etmeyi emrederler, emirlerini yerine götürmeyi. O ki biz yasakları yerine efendim terk etmeyeceğiz, emirlerini yerine götürmeyeceksek o zaman Resuller boş boşuna gönderilmiş, Kur'an'da boş boşuna gönderilmiş. Yani sadece ahir zaman peygamberine iman etmiş, etmemiş de insanlar helak olmuş düşünmeyin. E, peygamber gelmiş ama peygamberin yasaklarını kabul etmeyenle emirlerini kabul etmeyenler arasında peygamberin inkarıyla ne fark var ki? Bir taraftan bazısı aslında <clears throat> çirkindir, kötüdür. Ahir zaman peygamberine iman etmeyen Müslüman olur demek bir günahtır, küfürdür. Ama Allah'ın yasaklarından birisinde de birisini de efendim yasak kabul etmemek de küfürdür. Emirlerinin birisini de emir kabul etmemek de küfürdür. Hepsi birer ahkama bağımlıdırlar. Sadece başkalarının eksiklerini görmeye kimse bakmasın. Hepimiz kendimizin eksiklerimizi bakalım. Biz Resulleri niye gönderdik? İlla mübeşşirin ve münzirin, müjdeci gönderdik. Yani Allah'ın emirlerini yerine götürenlere cennetle müjde, Allah'ın <clears throat> yasaklarını işleyenlere de cehennemle müjde veya dünyada azap. Onun için gönderdik diyor.
Ve yücadilüllezîne keferû bil batıl. Ama kafirler batille mücadele ederler. O batıl sözleri, uydurmasyon kendilerinin batıl sözleriyle mücadele ederler. Liyudhizû bihil hak. Hakkı mağlup etmek için. Uydurur konuşurlar. Onlarıncısı güzel görülür. Doğru görülür. İslam hoş görülmez. Çirkin görülür. İlahi emir yasalar bir tarafa bırakılır. Onların emir yasaları öne getirildiği vakitte demek ki batıl hakkın üzerine hakimiyetini yürütmüştür. وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَمَا اُنْزِرُوا بِهِ هُزُوًا. O zaman ne yaptılar? Ne yaparlar? Benim ayetlerimi neyle uyardıysak onların Allah'ın tehditlerini, müjdelerini oyuncak eğlence haline götürdüler. Bir oyuncak sayılır onların sözü karşı. Allah öyle demiş, Allah onu yasaklamış, Allah öyle emretmiş. O bir sözdür. وَاتَّخَذُوا آيَاتِي, ayetlerimi ittihaz ettiler. Bakıyorsun ki işte bir insan Allah'ın ayetini okuyor, Allah'ın ayetini okurken Allah'ın yasak olduğu bir şeyi işlerken Allah'ın ayetini okuyor. Bunun sade bir yerde değil. Bir taraftan Allah'ın <clears throat> ayetini okuyor, Allah'ın yasakladığı bir ahkamı okuyor, bir taraftan ayet okuyor. Ama o zaman o ayet ona lanet okuyor. Rubbetâlin yelânuhul Kur'an. Çok Kur'an okuyanlar var. Kur'an ona lanet okur. Allah bir şey yasaklamış. O da diyor ki elâ lanetullahi ale zalimin. Dikkat edin, Allah'ın laneti zalimler üzerinedir. Bu ayeti okur, hafız olur, efendi, alim olur, ne olursa olsun. Bu insan o zaman zalim ise, zalimlerin sınıfları vardır. Asının, asi ise zalimdir. Bu ayet Allah'ın lisanıyla, bütün melekler lisanıyla, Cebrail, Mikail, İsrafil, bütün peygamberler lisanıyla, bütün enbiyalar lisanıyla kendi kendine lanet okumuş olur. Lü'nellezîne keferû <clears throat> min beni İsrail alâ lisâni Davud, onun için Allah buyuruyor. O daha evvel İsrailoğulların kafirleri Hazreti lisanın Davud ile, Hakk'ın lisanıyla. Niye? Çünkü herif zalimdir veyahut da Allah'ın laneti, isyan dediği bir kötülüğü işliyor. Bunu işlerken de bu ayeti okuyor. Ama Allah o ayetle ona lanet ediyor. Kendi kendisine lanet etmiş olur, ediyor.
Ema unziru huzuva, bizim onlara indirdiğimiz ayetleri oyuncak ve eğlenceye almış olurlar. Dünya karşısında, menfaatın, şöhretin karşısında Allah'ın ayetleriyle oynamaktan başka bir şey yapmış olmazlar.